KalpTE AÇILAN METAFİZİK KANALLAR. Kalp neden bir kapıdır, neden bir kanaldır? Kalp, yan, kalp yalnızca kan pompalayan bir organ değildir. O görünmeyenle görünen arasında bir köprüdür. Sadece bedensel e, yaşamı sürdürmez, ruhsal yaşamında merkezini oluşturur. Tasavvufta kalp, ariflerin mihrabı, sırların mahzeni, ilahi nazar yeri olarak anılır. İnsanın içsel derinliği arttıkça kalp bir kapı gibi açılır ama bu açılış maddi değil, metafiziksel bir açılıştır. Kalpte açılan her kanal kişinin sadece kendi ruhsal boyutuna değil, aynı zamanda evrenin derinliklerine uzanan bir hattır. Bu kanallar sıradan aklın anlayamayacağı incelikte enerji yollarıdır diyebiliriz. İdrak, sezgi, aşk, hikmet, ilham ve ilahi bilgi işte bu kanallar aracılığıyla kalbe akar. Kalp bir radyo gibidir. Hangi frekansa titreşirse o frekansa uygun bilgi ve hal ile rezonansa girer. Ama bu frekanslar maddi ölçü birimleriyle değil, metafizik titreşimlerle belirlenir. Metafizik nedir, ne değildir? Metafizik fiziğin ölçülebilir olanın ötesinde olandır. O görünmeyeni araştırır, duyu organlarıyla algılanamayan ama varlığından da şüphe edilemeyen bir boyutu anlamaya çalışır. Bu nedenle metafizik aklın sınırlarını zorlayan ve kalbin merkezine yönelen bir araştırma alanıdır. Kalpte açılan kanallar ise bu görünmeyene duyarlı algı yollarıdır diyebiliriz. Birçok insan için bu kavram soyut gibi görünse de aslında gündelik hayatta sıkça deneyimlenir. Sevgi, sezgi, içsel biliş, açıklanamayan bir huzur ya da aniden gelen derin bir farkındalık. İşte tüm bunlar metafiziksel bir akışın semptomlarıdır. Kalpte açılan her kanal bu akışın bir yönünü görünür kılar. Kalbin katmanları ve kozmik aynalık nedir? Kalp katman katman açılır. Her katman bir perdeyi kaldırır. İlk katman nefsin arzularından arınmakla açılır. Sonraki katmanlar ise teslimiyet, tefekkür, sabır, zikir ve aşk ile açılır. Kalp bu katmanları geçtikçe kozmik bir aynaya dönüşür. Bu aynalık kişinin evrenle rezonans kurmasını sağlar. Kalbin yüzeyinde dünyevi arzular, kıskançlıklar, hırslar ve korkular vardır. Bu yüzey temizlenmedikçe kalpteki metafizik kanallar görünmez. E, görünmez halde kaldığı için <clears throat> affedersiniz. E, Ancak kalp arındıkça evrenin öz bilgisi yavaş yavaş kalbin derinliklerinden yükselmeye başlar. Kişi bir başkasının gözlerine baktığında onun acısını hissedebilir hale gelir. Kuşun ötüşünde bir sır duyar, rüzgarın esişinde bir mesaj sezer. Çünkü artık kalp yalnızca kendisi için değil, bütün bir varoluş için çarpmaya başlar. Oku emri burada açılır ve evreni okumaya başlar. Nefs perdeleri ve kalbin körlüğü nelerdir? Kalbin üzerine örtülen en büyük perde nefstir. Nefs benlik yanılmasıdır. Kendini mutlak bilen, her şeyi kontrol etmek isteyen, sürekli daha fazlasını arzulayan benliktir nefs. Nefs kalbi kör eden bir sis, bir tozdur. Bu toz kalbin içindeki ince kanalları tıkar ne yazık ki. Metafizik kanallar kalbin içsel derinliğine doğru uzanan sırat köprüleridir adeta. Nefsin karanlığı bu köprüleri görünmez kılar. Ancak her tövbe, her içsel yüzleşme, her pişmanlık bir temizleyici gibidir. Nefsin kalbe vurduğu zincirleri gevşetir. Kalbin derinliklerinde bastırılmış bir bilgi vardır. O da ilahi sırdır. Bu sır nefsin duvarları yıkıldıkça kendini açığa çıkarır. Metafizik kanalların açılması ne demektir? Metafizik kanalların açılması sadece özel insanlara has bir özellik değildir. Her insanda bu potansiyel vardır. Ancak bu kanallar kişinin içsel dönüşümüne bağlı olarak açılır. Açılma yani bir aydınlanma şeklinde de olabilir. Yavaş yavaş, ince ince gelişen bir farkındalık süreciyle de devam eder. Bu açılma sürecinde kişi bazı özel haller yaşayabilir. Bunlar derin içgörü patlamaları, zaman kavramının esnemesi, eşyaların ve olayların arkasındaki hikmeti sezme, rüyaların farklı bir dile bürünmesi, ilhamın adeta bir sel gibi gelmesi, kalp atışlarının bilinçli bir dille konuşmaya başlaması. Bu hallerin ardında yatan gerçek ise kalbin bir metafizik merkez olduğudur. Kalp artık sadece bedene değil, evrene de bağlıdır. Kalp gözünün açılması basiretin uyanışıdır. Basiret kalbin gözüdür. Göz bakar ama basiret görür. Kalpte açılan metafizik kanallardan biri de işte budur. Bu basiret kanalıdır. Bu kanal açıldığında kişi sadece olayları değil, olayların arkasındaki hikmeti de görmeye başlar. Örneğin bir acının neden yaşandığını, bir insanın neden karşısına çıktığını, bir kelimenin neden bu kadar derinden etkilediğini de fark eder. Basiret uyanınca kişi kalp diliyle konuşmaya başlar. Konuşmasa bile sadece varlığıyla etki bırakır. Çünkü onun kalbinden yayılan enerji çevresindeki tüm canlıları etkiler. Kalpten kalbe akan bir bilgi başlar bu noktada. Bu bilgi yazılı değildir, anlatılmaz, hissedilir, sezilir ve aktarılır. <clears throat> İlham, sezgi ve kalpteki yüksek frekanslar nelerdir peki? Kalp bir alıcıdır, ilham ise ilahi yayındır. Kalpteki metafizik kanallar açıldıkça kişi ilham almaya başlar. Bu ilhamlar bir fikir, bir söz, bir hareket veya sadece bir his de olabilir. Sezgi ise bu ilhamların tohumudur. Kimi zaman kişi ne yapması gerektiğini bilmiyordur ama içinden bir ses onu bu yöne doğru itiyordur. İşte bu itki kalpteki metafizik kanalın bir yankısıdır diyebiliriz. Yüksek frekanslar ise bu ilham ve sezgi e, akışının rezonansıdır. Kalp ne kadar safsa o kadar net bir şekilde bu frekanslara ayar olur. Bu frekanslar kimi zaman kişinin eline şifa olarak yansır. Kimi zaman diline hikmet olarak, kimi zaman da bakışına huzur olarak. Esmalarla kalbin kodlarının çözülmesi nasıl olur? Her insan ilahi isimlerden, yani Esma-ül Hüsnalardan bir parça taşır. Bunu tüm videolarımızda söylüyorum zaten. Kalpte açılan kanallar bu ilahi isimlerin frekanslarını etkinleştirir. Örneğin kalpte Rahman isminin kanalı açıldığında kişi her varlığa şefkatle bakar. Hakim ismi açıldığında her olaydan bir hikmet çıkarır. Basir ismi açıldığında ise e, perde kalkar, kişi görünenin ardındaki görünmeyenleri de görmeye başlar. E, bu anlamda ilahi isimler, esmalar kalpte mühürlüdür. Metafizik kanallar ise bu mühürleri çözen anahtarlardır. Esma ile çalışan kalp evrensel bilince bağlanır, ancak o kalp yalnızca kendi adına değil, insanlık adına da çarpmaya başlar. Kalpte açılan kanalların ruhsal yansımaları nelerdir? Kalpte açılan her metafizik kanal kişinin ruhsal dünyasında bir yankı oluşturur. Bu yankılar kişinin düşünce biçimini, hissetme kabiliyetini ve varlığa bakışını da derinden etkiler. Eskiden sıradan görülen olaylar artık bir işaret gibi algılanmaya başlar. Her karşılaşma bir öğretmen, her ayrılık bir tekamül vesilesi, her zorluk bir dönüşüm kapısı olur. Ruhsal yansıma yalnızca içsel bir süreç değildir. Kalpte açılan kanal bir nehir gibidir. Ruhun kıyılarına çarptıkça yankılanır, üretir. Bu yankılar kişide de şu etkileri doğurur. Kendilik bilincinin derinleşmesi, vicdanının daha duyarlı hale gelmesi, nefsin oyunlarını sezebilme becerisi, kalbin merkezinde bir sükunet oluşması, içsel rehberliğin artması, zaman algısının yumuşaması.
Ve kişi artık zihniyle değil kalbiyle yön bulmaya başlar. Ruh kalbin derinliklerinden gelen sesleri duymaya başlar. Bu sesleri sözlü değil sezgiseldir. İçeriden içeriden konuşur. Ama kulakla değil şuurla duyulur. Kalpten evrene yayılan enerji ağları nelerdir? İnsanın kalbi sadece bireysel bir merkez değildir. O aynı zamanda evrensel enerji ağına bağlıdır. Her kalpte bir enerji kaynağı vardır. Bu enerji düşüncelerle şekillenir, duygularla yön bulur ve niyetle harekete geçer. Kalpte açılan metafizik kanallar bu enerjinin evrene daha saf ve yüksek frekansta yayılmasını sağlar. Kalpten yayılan enerji sadece insanlarla değil, hayvanlarla, bitkilerle, hatta mekanlarla da iletişime geçilebilir. Bir eve girdiğimizde hissettiğimiz sıcaklık ya da huzursuzluk orada bulunan kalplerin enerji düzeyidir. Aynı şekilde bir dostun yanında kendimizi güvende hissetmemiz, onun kalbinden yayılan metafiziksel frekansın bize temas etmesindendir. Kalp bir verici ve alıcıdır. Evrene ne gönderirse bir şekilde ona geri döner. Bu nedenle kalpte açılan her kanal aslında kişinin kaderine de yön verir. Çünkü ne hissediyorsa onu çeker, ne yap, ne yayıyorsa onu biçer. Metafizik kanalların blokajları nelerdir? Bunlar korku, kıskançlık ve kin gibi olumsuz duygulardır. Kalbin metafizik kanallarını tıkayan en temel unsurlar düşük frekanslı duygulardır. Bunlar arasında en tehlikelileri ise korkudur, kıskançlıktır, kindir, affedememedir. E, bu duygular kalpteki enerji yollarını tıkar, ruhsal iletimi kesintiye uğratır, kalp bir anda daralır, sıkışır ve içe kapanır. Korku kişinin evrene güvenini sarsar, kıskançlık bolluk bilincini bozar, kin ise kalbin içine bir zehir salar. Bu üç zehir kalpteki metafizik kanal yollarını karartan dumanlardır. Bu nedenle bu duygulardan arınmadan metafizik açılımlar kalıcı olamaz. Bu blokajları çözmenin yolları ise şunlardır. Tövbe ile geçmiş yüklerden arınmak, şükür ile yürek genişletmek, affetmekle zincirleri kırmak, hizmetle kalbi açmak, zikir ile titreşimi arındırmak. Kalp ancak bu temizlikle yeniden bir kanal haline gelebilir. Aksi halde kalp sadece atan bir kas parçası olarak kalır. İlahi yayına kapalı olur maalesef.
Aşk ve teslimiyet kalbi açan yegane anahtarlardır. Çünkü her şeyin ötesinde kalpteki metafizik kanalları açan en güçlü enerji bu anlamda aşktır. Bu aşk dünyevi aşkın ötesinde bir hali temsil eder. Tüm varlığı kuşatan, Yaradan'a duyulan, koşulsuz ve beklentisiz bir aşktır bu. Bu aşk kalbe yerleştiğinde tüm kapılar açılır, tüm sırlar görünür hale gelir. Aşk da bir frekanstır. Bu frekansa geçen kalp evrensel yayına bağlanır. Tüm yaratılmışları sevgiyle görmeye başlar. Kimseyi dışlamaz, yargılamaz, ayırmaz. Herkesi ve her şeyi birliğin parçaları olarak görür. Bu da yine e, beşeri aşktan ilahi aşka dönüşen aşklardır diyebiliriz. Bu aşklar ayrılıkla sonuçlanır. Teslimiyet ise bu aşkın sonucudur. Teslim olan kalp artık direnmeyi bırakmıştır. Başına gelen her şeyi bir ilahi planın parçası olarak kabul eder. Bu kabul direnç duvarlarını yıkar ve kalbin e, daha derin katmanlarını açar. Aşkla dolu teslim olmuş bir kalp en güçlü metafizik kanaldır. Çünkü o kalp Allah'ın nazar ettiği yerdir. Rüyalara bakalım. Rüyalar kalp ve metafizik kanal etkileşimi nasıl olmaktadır? Rüyalar kalpte açılan metafizik kanalların gece boyu aktığı yollardır. Rüya alemi kalbin açıldığı bir bilinç düzeyidir. Gündüz zihnin baskısı altında sessiz kalan kalp gece rüya vasıtasıyla konuşmaya başlar. Bu konuşma simgelerle, hislerle ve bazen de net görüntülerle olur. Kalbi açık olan bir insanın rüyaları daha derindir. Rüyalar sadece olay yansımaları değil, ilahi işaretler taşır. Kalpteki kanallar aktifse kişi rüyasında bir sembolle uyandığında onun anlamını kalben hisseder. Aynı zamanda kalpteki tıkanıklıklar rüyada kabus olarak görünür. Ruhun sıkışması, kalbin daralması, rüyalarda boğulma, düşme ya da karanlık gibi sembollerle kendini gösterir. Rüya alemi kalpteki kanal durumunun adeta aynasıdır diyebiliriz. Metafizik kanallar ve zamanın ötesi algısını e, bu anlamda nasıl anlamamız gerekir? Kalpteki metafizik kanallar açıldıkça bizim zaman algımız da değişir. Çünkü bu kanallar sadece mekana değil, zamana da bağlı değildir. Geçmiş, şimdi ve gelecek kalp için aynı anda hissedilir olur, tıpkı rüyalarda olduğu gibi. Bir olayı yaşamadan önce sezmek, bir kişiyi görmeden tanımak, bir yolda yürürken aniden gelen bir uyarı, bunlar zamanın ötesine dokunan kalp kanallarının eseridir diyebiliriz. Tasavvuf öğretisinde anı daim kavramı vardır. Bu sürekli olarak ilahi anda kalmak anlamına gelir. Kalpteki kanallar açıldığında kişi bu ana bağlanır. Zamanın dışına taşan bir farkındalık haline geçer. Günlük saatlerle sınırlı yaşamdan çıkar, daha geniş bir zaman algısına geçer. Rüyalar, sezgiler ve ilhamlar zaman ötesi bu boyuttan gelir. Kalpte açılan kanalın yol gösterici gücü nelerdir? Kalpteki metafizik kanallar sadece bilgi değil, aynı zamanda yön de verir. Kalp bir pusula gibidir. Bu pusula sağduyu, sezgi ve ilahi yönlendirme ile çalışır. Kalpteki kanal, kanalı açık olan kişi yan, e, yanlış yöne sapınca kalbinde bir daralma hisseder, doğru yöne dönünce huzur yayılır. Bu yol gösterici güç kişinin kendi içinden konuşur, başkalarının sözünden de önce gelir. İçsel rehberlik aktif hale gelir ve bu rehberlik kişiyi sadece maddi değil, manevi yolculuğunda da yönlendirir. Kalbine danış sözü bu sırra işaret eder. Çünkü kalp metafizik boyuttan bilgi alır ve kişiyi hakikate yönlendirir. Metafizik kanallarla evrensel bilgiye erişim nasıl olur? Kalpte açılan metafizik kanallar sadece kişisel idrakle sınırlı değildir. Bu kanallar aynı zamanda evrensel bilgiyle, yani kadim hakikatle bir temas kurar. Bu bilgi kitaplarla öğrenilen bir şey değildir. Bu bilgi doğrudan kalbe indirilir, ilham, sezgi, içsel biliş gibi yollarla kişiye ulaşır. Bu evrensel bilgi zamanlar ve coğrafyalar üstüdür. Mevlana ile Lao Tzu'nun aynı hakikati dillendirmesi bundandır. Çünkü kalpte açılan kanal aynı kaynağa bağlanır. Kaynak bir, diller farklıdır. Bu yüzden hakikatin dili evrenseldir ve kalpten kalbe aktarılır. İnsan kalbi bu evrensel bilgiye baş, e, bağlandığında sadece bireysel akılla değil, kozmik hafızayla da hareket etmeye başlar. O zaman kişiye söylenmeyen şeyler sezdirilir, gözle görünmeyen ilişkiler fark edilir, kaderin ağları, duyguların alt akıntıları, geçmişin yankıları kalpte okunmaya başlar. Çünkü kalp artık bir kitap gibidir, sözsüz ama anlam yüklü. Kalbin sırlı katmanı, Levh-i Mahfuz'un gölgesi. Tasavvuf geleneğinde Levh-i Mahfuz olmuş ve olacak her şeyin yazılı olduğu ilahi plandır. Kalpteki en derin metafizik kanal bu levhanın gölgesine bağlıdır. Bu bağ kişinin kaderiyle doğrudan ilişkilidir. Kalp açıldıkça bu yazgısal düzlemin titreşimi kalpte hissedilmeye başlanır.
Bunu bir sezgi gibi düşünün. İnsan bir karar alırken içinden gelen bir his hayır diyorsa bu yalnızca bir iç ses değil, belki de Levh-i Mahfuz'un kalpte yankılamalarıdır. Çünkü her kalp bu ilahi yazgının bir nüshasını taşır. Levh-i Mahfuz'un gölgesine bağlanmış bir kalp olayların görünen yüzüne değil, hikmet tarafına odaklanır. İsyan yerine teslimiyet geliştirir. Geçici olanın değil, baki olanın izini sürer. Ve bu kişi için artık zaman, mekan ve hatta ölüm kavramı dönüşmeye başlar. Çünkü o kalp artık sonsuzluğa dokunmuştur. Kalpte açılan kanalın ikincil kapısı ise dil ve niyettir. Kalp tek başına çalışmaz, onunla birlikte çalışan iki büyük yardımcı vardır. Bunlardan biri dil, biri de niyettir. Kalpte açılan metafizik kanalın dışa yansıyan iki ana hattı bu ikisidir. Çünkü ağızdan çıkan her söz kalpte açılan bir kanalın yansımasıdır ve her niyet o kanalın da yönünü belirler. Dil kalbin tercümanıdır. Kalp safsa sözler berraktır. Kalp kirliyse dil yılan gibidir. Niyet ise pusuladır. Kalbin hangi frekansta çalışacağını niyet belirler. İyilik niyetiyle açılan bir kanal şifa yayar. Kötülük niyetiyle açılan kanal ise karanlıkta rezonansa girer. Bu yüzden metafizik kanalların sağlıklı çalışması için kişi söz ve niyet düzeyinde de temizlik yapmalıdır. Aksi takdirde kanal açılır ama yön sapar. Kalp saf ama niyet bencilse metafizik açılım kişiyi egoya sürükler. Bu yüzden kalbi açmak sadece duygusal bir hal değil, ahlaki bir sorumluluktur. Kalp ve beyin, e, kalp ve beyin arasındaki metafizik iletime bakalım. Modern nörobilim kalbin kendine ait bir sinir sistemi olduğunu ve bu sistemin beyinle sürekli iletişim halinde olduğunu ortaya koymuştur. Kalp beyinden bağımsız kararlar alabilir, beyne sinyal gönderebilir. Ancak bu fizyolojik gerçekliğin ötesinde bir metafizik bağ daha vardır. O da şuur bağıdır. Kalp ile beyin arasında görünmeyen bir kanal vardır. Kalp metafizik bilgiyi alır, beyin ise onu anlamlandırır. Ama beyin kirli niyetlerle, yanlış kodlarla çalışıyorsa bu bilgi yanlış yorumlanır. Kalp git der ama beyin kal der. İşte çatışma buradan doğar.
Kalp-beyin senkronizasyonu sağlandığında kişi iç ve dış bütünlüğe de böylece ulaşır. Kararları net, duyguları berrak, sezgileri güçlü olur. Çünkü kalbin aldığı ilahi sinyali beyin doğru yorumlar. Bu tasavvufun aklı selim dediği hale denk gelir anlamına gelir. Sadece bilgi sahibi değil, aynı zamanda hikmet sahibi olmaktır bu aklı selim olmak. Sonuç olarak kalp ilahi idrakin merkezidir. Kalpte açılan metafizik kanallar insanın kendini, evreni ve yaratıcısını tanıma yolculuğunun en ince yollarıdır. Bu yollar görünmezdir ama etkileri çok güçlüdür. Kalp bir kez açıldığında artık o kalp ne sadece bedene, ne sadece duyguya, ne sadece akla aittir. O kalp artık bir merkezdir. İlahi idrakin, evrensel sevginin, hikmetli yaşamın merkezidir. Kalbin her atışı bir dua, her titreşimi bir frekans, her açılan kanalı bir vahiy gibidir. İnsan kendi kalbine inmeye başladığında aslında varoluşun sırrına da inmeye başlamıştır. Kalpte açılan metafizik kanallar Allah'ın insandaki sır kapılarıdır. Bu kapılar açık kaldıkça kişi yalnız kalmaz. Her şeyle bağlantı kurar. Gördüğüyle de değil, gördüğünün ardındaki hakikatle yaşar. Kalbin sırrı budur. Rahatsızlığımdan dolayı çok e, anlaşılır e, konuşamamış olabilirim. Bundan dolayı çok özür diliyorum sizden. E, hepinizi çok çok seviyorum. İsteyerek ve e, heyecanla bu videolarımı çekiyorum. Çünkü biliyorum ki beni dinleyen yürekler çok çok güzel yürekler ve umutla dolu bu videoları bekleyen insanlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Sevgi ve hürmetle.